Merhaba sevgili yengeç burçları. 14-21 Ağustos haftası bizleri, sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım güzel bir hafta hepimizi bekliyordur. Sağlığımız, iş hayatımız, aşk konularıyla alakalı gördüklerimi size birazdan ileteceğim. Gökyüzü bu hafta bize ne diyor? Ona baktığım zaman da ilişkiler, iş konularında, ilişkiler konularında çok özür dilerim, iş konularında diyorum. İş konularında, aile içerisinde bulunan çocuklarımız konusunda biraz daha anaç olacağımız bir hafta ama burada sanki kendimizi ifade etmekte zorlanacağız. Yani insanların bize anlamasını beklediğimiz bazı konular var ama burada insanlara yeterli gelmeyecek bazı düşüncelerimiz ya da bazı tavırlarımız. Bundan dolayı zaman zaman yanlış anlaşılmalara açık bir hafta bizi bekliyor. Umarım çok büyümez bu konular. Bu çünkü aile etkilerine baktığım zaman da büyütücü bir etki de var. Güzel bir hafta geçirelim inşallah. Bakalım falımızda neler çıktı. Şöyle şunu çekelim <laughs> hemen kenara. İçimiz kararmış, sıkılmışız, boğulmuşuz. Niye bu kadar sıkıntı yapıyoruz kendimize? Hemen dışa bakalım. Bir yerlere gitmek istemişiz ama bir yerden iki kişi bizi çekelemiş gitmememiz konusunda. Yani böyle niyetlerimiz, isteklerimiz havada kalmış. Ayağımızı kaldırıp da oralara gidememişiz. Üzgün görünüyoruz. Eğer bir yol planı yapılıyorsa bu hafta için kapalı, onu da söyleyelim. Sağlık konularına baktığımız zaman yeter artık dediğiniz bir hafta. Böyle içinizde bir şeyler var, bir şeyler hissediyorsunuz. Şuramda şu sıkıntı var mı, buramda bu sıkıntı var mı diyorsunuz ama bir taraftan da bırak gitsin bakalım önümüze dediğiniz bir hafta aslında sizi bekliyor. Bizi bekliyor yani. Biz biraz bu hafta galiba iç sesimizi çok fazla dinlemeyeceğiz. İçimiz karışık çıkıyor çünkü. Yani buramda bir ağrı var mı? Hayır. Bu olabilir mi? Hayır gibilerinden böyle bir karışıklık var. Bunları çok fazla dinlememizde fayda var. Yani bırakıp yolumuza devam etmemiz gereken bir hafta. Şimdi aile konularına şöyle bir bakalım. Bir de baş ağrısı biraz fazla olabilir bu hafta. Şimdi aile konularına baktığım zaman aile içerisinde oturmuş, elinde olanı sayan ya da elinde olana bakan ama karışık düşüncelerde bir kişi görünüyor. Bu siz değilsiniz bence. Bu böyle kafasında bazı konuları büyütmüş, hatta aklında olanları önüne koymuş, düşünüyor. Siz de bu kişiyi karşıdan izliyorsunuz. Bu kişi her kim ise kendi biraz ruhsal sıkıntılarda gibi duruyor. Yani biraz demoralize olmuş, kendisiyle alakalı yapmış olduğu hatalardan dolayı suçluyor kendini. Böyle bir sakinlik halinde ama bu sakinliğinin içerisinde böyle bir bastırılmış dürtüler var. Yani böyle bir şey kalbine oturmuş sanki, onun acısını yaşamaya çalışıyor. Siz de bu kişiyle alakalı böyle onun hani önemsediğiniz bir kişi olarak da görünüyor. Sanki böyle üzerine elinizi koymuşsunuz. Hani onun sakinleşmesini bekliyorsunuz.
Pazartesi salı bu kişinin eline aldığı sorun her neyse ya da başını önüne koyduğu konu neyse, konularla alakalı nasıl kararlar vereceğini, neler yapacağını dinlemeye çalışacaksınız aslında. Onun başının üstüne elinizi koymuş olmanız, ona yardımcı olmak için onu dinlediğiniz, ona fikir vermeye çalıştığınız bir süreci gösteriyor. Burada bu kişi dediğim gibi bayağı bir sıkıntılı görünüyor. Aslında sanki birçok şeyi başarabilecekken bir şeyleri başaramadığı için üzgünmüş gibi duruyor. Bundan dolayı da siz bu kişinin önünü açmaya, rahatlatmaya çalışacağınız pazartesi salı görsellerimiz var. Sonrasında da sanki çevremizdeki insanlara gene yardım ettiğimiz bir hafta. Çarşamba, perşembe için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Burada sanki çevremizde olan olumsuz enerjiyi, negatif enerjiyi pozitife çevirmek için oradan oraya koşturduğumuz bir hafta bizi bekliyor. Bu hane içerisi için de geçerli. Yani aile hayatımızda, çevremizde, dostlarımızla alakalı konularda da gene çevremizdeki insanlarla iyi geçinmeye, onların dertlerine, tasalarına ortak olmaya çalıştığımız bir süreç. Ama iç dünyamız bizim de çok karışık. Yani içimizde anlatmak istediğimiz, konuşmak istediğimiz çok konu var ama sanki öncesinde çevremizdeki insanları iyileştirmeye çalışacağımız bir hafta. Burada Cuma günü için özellikle eşinizin üzerinde bir hakimiyet kurmaya çalıştığınız görünüyor. Sanki eşiniz de gardını almış, sizin bu hakimiyetinizi kabul etmiyor gibi görünüyor. Şimdi bu görseli açacak olursam eğer, bir süredir yapmak istediğiniz bir konuda Cuma günü destek ya da adım atma beklentiniz olacak. Ama burada eşiniz sanki ayağınızın altına serilmiş, elinde de böyle onu korunmaya çalıştığı böyle bir şey tutmuş, sizden korunmaya çalışıyor. Aslında bu yapmak istediğiniz konu ya da ilerlemek istediğiniz, almak istediğiniz konu her neyse bunun önünde bir engel olarak duruyor. Aslında önünüze engel olarak çıkmak istememiş ama engel olarak durmak zorunda kalmış. Hani burada böyle bir kararsızlık, o doğru bir şey mi, yapmalı mıyız, niye yapalım ki der gibi böyle ama altınızda da kalmış çıkıyor. Yani ne derse desin aslında siz adımlarınızı atmışsınız. Önünüzde çok duramayacak ama olsun, dur bir son dakika fitne çıkartayım der gibi böyle. Önünüzde bu konuyla alakalı önünüzü kapatmaya çalışıyor. Bu evinize alacağınız bir şey olabilir. Bir yere gitmek isterseniz onunla ilgili olabilir. Yani eş tarafından bir engel görseli var ama ezip geçeceksiniz. Burada çok önünüzde duracakmış gibi durmuyor. Esas soru burada bakın. Burada ne var? Burada bayağı bir kavga var. <laughs> Yani böyle onun saçını tuttuğu, bunun ittirdiği, kaktırdığı bir görsel var. Şimdi hane içerisinde olarak görünüyor. Tartışma, itişip kakışma olarak görünüyor. Bunun haricinde de hane içerisi, yani bu ailenizin ya da eşinizin ailesinin içerisinde olabilecek bir kavgayı da gösteriyor. Çünkü sona doğru çıkmış artık bu.
Birilerinin tartışmasına denk gelebilirsiniz. Birilerinin kavga ettiğini duyabilirsiniz. Ya da hanenizde siz birileriyle kavga edebilirsiniz. Burada sizin önünüzü, gözünüzü kapatmaya çalışan birileri var. Yüklerinden bahsediyorlar ama bu durum gözünüzü kapatmaktan çok kalbinizi yaralamış olarak çıkıyor. Burada bir kalp acısı da var. Sanki istemediğiniz bir şeyler yaşanmış ve bundan dolayı hesap sorar gibisiniz. Karşı taraf da elinizi yüzünüzü kapatarak bu konuları kapatmak isteyecek ama siz kapatmıyorsunuz. Elinize kocaman bir sopa almış karşınızdaki kişiyi dövüyor olarak çıkıyorsunuz. Bu fiziksel anlamda bir dövme olarak değerlendirmek istemiyorum ben bunu. Ama almış olduğunuz yaradan dolayı karşınızdaki kişiyi yaralamak için elinizden gelen her şeyi yapacağınız bir süreç olarak görünüyor. Allah kavgadan uzak tutsun ama tartışmalar sonuçta her zaman bir şeylerin ortaya çıkmasını sağlar. Dikkat edelim efendim. İlişkiler konusu bu hafta havada yani. Hoppala hoppala gidiyoruz bu haftaya. Yalnızım. Birini beğeniyorum. Hemen onu da ileteyim buradan. Ama o bana çok uzak, çok uzaklarda. Arada haberleşiyorum. Bu insanla aramızda bir şeyler olur mu? Hafta sonu bir planlama yapacaksınız ama sizden çok uzak. Yani beklenti içinde olduğunuz kişi her kim ise üzerinize yük yapacak bir kişi. Bence çok uzakta olan bir değer verdiğiniz, inandığınız bir insan varsa ve haberleşmelerinizde azalma söz konusuysa rafa kaldırmanızda fayda var. İş konuları. Pazartesi diyemeyeceğim ama böyle salı çarşamba oturmuş, geçmiş, bugün, gelecek, sanki bütün defterleri önünüze almış, işaretliyorsunuz. Yaptıklarım, yapamadıklarım, olanlar, olmayanlar. Bir değişim isteği var. Hissiyat olarak bir şeyleri değiştirmek ve ikilemde kalmamak istiyorsunuz. Bununla alakalı olarak da geçmişe dönmüş, elinizde bir şeyler yazarken görüyorum sizi. Parasal konular da bu. Bunları bunları harcadım, bu ödemelerim var mı demeye çalışıyorsunuz. Yoksa bunları yapmıştım ben, bu yanlışlar da bundan sonra bunları yapmamam gerekir mi diye düşünüyorsunuz. Bilemiyorum ama sonuç olarak siz burada oturmuş, geçmişten bazı konuları önünüze almış, burada kafanızda kocaman düşüncelerle çarşamba, perşembe, cumaya kadar gideceksiniz. Bir şeyleri düzeltmek için özellikle parasal konularda bir mücadeleniz var. Burada bir M harfi ve S harfi çıkmış. Arkanızda duran, sizi destekleyen insanlar olarak görünüyor. Bunlar sizin önünüze bazı konularda ışık tutacaklar bu hafta. Ama hafta sonu için aynı şeyi, yani cuma, cumartesi, pazar için aynı şeyi söyleyemiyorum. Bir konuya kancayı takmışsınız, kafanızda büyütüyorsunuz. Bu konuyla alakalı ne yapmalıyım, ne etmeliyim, nasıl yaparım bunu ben dediğiniz bir cuma sizi bekliyor aslında. Bir şeyler yapamamışsınız sanki. Bu konuya da takılmışsınız. Bu konuyla alakalı hafta sonu planlama yapmaya çalışacaksınız. Bu planlamalarda böyle hep ileri, hep ileri, hep ileri de diyorsunuz. Ama iç dünyamız çok karışık bu hafta aslında. Hani takılı olduğumuz konuların bize bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Burada tam gördüğünüz gibi bir tane kanca Beyinden vücuda gelen bir kanca olarak görünüyor ve önümüzde birçok sıkıntılı konu var. Bunları kısa sürede aşamayız. Hani bir an önce bitsin gitsin diyeceğiz ama kolay aşılacak konular değil. Biraz karartılı bir hafta. Bir taraftan birilerine yardım etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan iç dünyamızı dengelemeye çalışıyoruz. Bir taraftan kızdığımız konularda önümüze çıkan insanlar var. Ne güzel bir hafta bizi bekliyor. Valla aile içerisinde sıkıntı yaptığınız konu neyse bir bölümünü bu hafta çözeceksiniz. Burada taşınma görselleri de var bu arada. Taşınmak isteyenler bu hafta aktif taşınabilirler. Yalnız burada eğer bu taşınma olaylarını ertelerseniz kış ayından önce de taşınamazsınız. Haberiniz olsun. Aile içerisinde aileye yakın birisi var bir kere. Burada bir fesatlık söz konusu. Sanki fitne fesat sokmaya çalışıyor. Daha doğrusu şöyle bir durum var. Eşler arasında bir kişiden dolayı ters bir durum var. Burada sanki birilerinin konuşmaları uzun zamandır yapılıyor. Eşinizin desteklediği bir kişi ama bunun sıkıntısı sizin ikinizin arasında sorun yaratıyor. Burada direkt olarak bu görsellerde çıkmış. Bakın burada bir bayan oturmuş, böyle dizlerini de kendine doğru çekmiş. Sanki saçlarını düzeltmeye çalışıyor. Falda saç uzun süredir yaşamış olduğumuz sorunları düzeltmeye çalıştığımız anlamına geliyor. Burada eşiniz ayakta duruyor. Sıkıntıları var ama burada kimse bu sıkıntı yaratan grup ya da kişiler bunları koruyor. Eliyle üstünü bakın kapatmış. Bunları koruyor olarak çıkıyor. Siz kenara silmiş. Ben burada bayan olduğum için de siz diyorum, direkt kendimi düşündüğüm için. Silmiş, bu konularla alakalı sanki böyle düzelecek. Bazı şeyler yoluna girecek der gibi bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Bu hafta da aslında iç dünyamızda eşimizden beklenti içinde olduğumuz konularda düzelmesi için beklediğimiz sıkıntılı süreçlerimizi gösteriyor. Ne kadar güzel burada görünüyoruz. Burada eşinize baktığım zaman darbeler aldığı, içinde sıkıntılardan dolayı sorun yaşadığı var. Bir de eşinizin karın bölgesinde bir sıkıntı var. Bir tıkanıklık var. Bu tıkanıklık da aklınızda bulunsun. Evet. Sadece orada görünüyor. Kalp konuları da biraz aktif ama neyse. Şimdi burada da bu sıkıntılar pazartesi, salı, çarşamba sorun yaratabilir ama ondan sonrasında bu konuları kapatacağız. Biraz daha aydınlanmaya çalışacağız. Biraz daha ilerisi için planlar yapmaya çalışacağız diyebilirim sevgili dostlar. Güzel bir hafta olsun. Mücadele iyidir. Mücadele ettikçe deneyim kazanıyoruz sonuç olarak. Deneyimlerimiz de bizi önümüze çıkacak engellerle alakalı daha deneyimli hale getiriyor, değil mi? Yani enerji güzel bir enerji olsun. Güzel olan şeyleri kabul edelim, olmayanları da evrene gönderelim. Tüm güzellikler, sevgi, aşk, para, sağlık, huzur hepsi bizi bulsun bu hafta. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.